Ke gele sürü va gerde geri geliyor, hane ravet eve geliyor. Gele sürü eve geldiği zaman evvela o zayıflar öne gidiyor, şeye gidiyor, ahura gidiyor. Yani dünyaya gelen insanlar bir sürü farz et. O şeyler, parlaklar evvela geçtiler, zengin oldular, tantaneli oldular. Berikiler geri kaldı fukaralar. Fakat rücu zamanında onlar Allah'a daha ziyade tez rücu ederler. Çünkü va geldi kile o ez vurud, pes fited anfes ki peş ahengi bud. Pes fited anfes ki peş ahengi bud. Geri geldi mi o evvel düşen aşağıya gelir. Peşi ifted anfesi lengi pesin, adhaker rüc'a vücuhel abisin. O leng olan, topal olan daha evvel ahuruna gider. Pesmecu peşin ezin serlengi baş. Hulasa böyle Mevlana diyor, bunu dinledikten sonra dünyanın azametine meyletme. Bu başta biraz topal ol, acizini göster. Acizim göster. Zaten dünya nedir nihayet? Bir insan geceleyin, hadis-i şerifin mealidir. Bir insan uyku, zaten uyku da bir gıdadır. Nasıl insanın karnı doydu mu daha yemek istemiyor. Uyku da kafi aldı mı mutlaka gözünü açar sabahleyin. Yatağındayken bir vücuduna bakar, elhamdülillah vücudumda hastalık yok. Sonra düşünür, benim de nefakam da var, kimseye muhtaç değilim. Sonra kimse de gelip de beni, bana zulmedecek de değil. Fealet dünyal afa diyor Resul-i Ekrem. Başka ne düşünüyorsun ey mümin? Vücudun sıhhatte, nefekan var, kimse de sana gelmez. Dünya bundan ibarettir, başka bir şey değildir diyor. Başka saltanat arama diyor. Fesmecu peşin ezin serlengi baş. Fazla öne düşmeyi arama, bu baştan topal ol. Vakti vageşten tüpe şahengi baş. Geri dönmekte inna aleyhi raciun de sen öne düşersin o vakit diyor. Çon melaik guy la ilme lena. Melekler gibi la ilme lena illa ma allemtena. İnneke entel ali aziz alimul hakim. He melekler gibi bak, meleklere Cenab-ı Hak bu kadar ilim bildiği, bildirdiği halde Allah'a karşı ne dediler? La ilme lena illa ma allemtena ya Rabbi. Bizim kendimizden bir ilmimiz yok. Bize ne bildirmişsin odur. Başka bir şeyimiz yok. Bunu söyle, onun akibinde desti ver girer ve ma allemtena. Elini tutacak ve ma allemtena. Sen Allah'a karşı yokluğunu gösterdin mi Allah Celle Celaluhu elini tutar kaldırır. Fakat benim dedim mi sensin sensin ne yaparsın yok. Arif olmak ister isen gel nedanım dersin al. Dersini al. Arif olmak istersen nedanım dersini al. Bilmem dersini al. Her şeyi bilirim dedim mi geri kalacaksın. Bildiğinden geçmeyen arfane olmaz aşina.
Ger nebaşi namidaren der bilad, gömleği Allahu alem der reşad. Efendim ama ben böyle yaparsam halkın içinde bak geri kalırım. Herkes diyecek ki onun hiçbir kıymeti yok. Herkes yükselmiş bilmem ne, bu geri kalmış. E ne olur diyor. Ger nebaşi namidaren der bilad, şehirde bir şehirlerden nam, çünkü zaten şöhret afettir. Eğer bir şöhretin olmazsa ne büyük olmuştur demezseler, ne koca alim olmuştur demezseler sen bir kusur eder misin? Gömleği gayb olmazsın. Allahu alem bir reşad. Allah kulunun halini bilir. Allah'ın bildiği sana yeter sana. Allah'ın senden bildiğini sana yeter. Halk seni bilmezse sana ne olur? Tu ezin su ve tu ezin su ezan su çun geda ey ki mani kimi cuyi sada. Sen bu taraftan o tarafa, o taraftan o tarafta fukara gibi toplamaya başlıyorsun. Ey ki mana, ey hakikatte bir dağ gibi olabilir bir insan. Kim cuyi sada? Sadayı ne ararsın? Sen dağ gibisin, sadayı ne ararsın? Bunlar hepsi sadadır. Dünyada bir sadadır, kalır gider. Bunun hiçbir kıymeti kalmaz. Nerede o biriler, bu binaları yapanlar nerede, onları yapanlar nerede? Hem ezan sucu ki vakti derdi tu, meşevi der zikri ya Rabbi tu. Ara, nereyi ara? Sıkıntılar, dertler zamanında nasıl ya Rabbi, ya Rabbi diye dergâh-ı ilahiye kusurunu götürürsün? E işte iyi olduğun zamanda da oradan ara, başka yerden arama. Vakti mihnet geçti Allahu gu, çünkü mihnet refti guyi rahiku. Mihnet zamanında, sıkıntı zamanında Allah diyorsun. Herkes öyledir. Hatta kafirler bile böyledir. Sıkıntı geldi mi Allah diyor. Fakat sıkıntı gitti mi yolu arar. Dünyanın yolunu, dünyanın yolunda hilelerini, yerini aramaya başlar. İn ezan amet ki hak ra bigüman, her ki beşnased büved daim beram. Bu nedendir diyor. Begüman Cenab-ı Hakk'ı iyice e, tanıyan adam daima Allah ile beraber olur. Sıkıntıyı da Allah, genişlikte de Allah. Hiç kimseye Allah'ın iradesi bak başkadan talep etmek caizdir. Fakat nimeti Allah'tan bilmek şartıyla. Tamam. Eğer dese ki filan adamda nimet var, ben ondan alayım da o versin dese o büyük bir kabahat yapar. Fakat nimet Cenab-ı Hakk'ındır. O insanlar ki aklında perde olmuştur da hakikati görmez, zahirini görüyor, içi sebeplerden görüyor, müsebbibül esbabı geri bırakıyor. O gahi poşidesti geh büdride ceb, gah poşidedir, mesturdur onun hakiki zihni ve gah da açıktır. Açık olduğu zaman Allah diyor, Nimet sıkıntı gittiği zaman kapanıyor da yine kendi işine düşüyor. İşte bu dünya akli şimdi budur diyor. Mevlana diyor ki bu akli bırak da hakiki akli başına al. Evvela akıl başına al ki her şeyi, her şeyin halıkı Allah'tır. Allah verirse kimse almaz, Allah alırsa kimse vermez. E ya bizim kesbimiz nedir? Biz kesbe memuruz. Kesbimizin akibinde Cenab-ı Hakk'ın fiili harekete geliyor ve etmiştir. Akli bifruşu hüner hiret bihir. Bu akli sat da hiret, hüner, mütehayyir olsun ilahide. Bak efendim bu haklı hayvanda da var. Hatta en aşağı olan hayvan ki merkeptir, meşhurdur hamaketle. Yavrusu yere düştükten sonra iki saat sonra o yavru kalkıyor, ağzını açıyor, memesini alıyor ve emiyor. Nasıl anlıyor bu hayvan? Nasıl emmeyi nasıl anlıyor? Memeyi nasıl anlıyor? O sütü nasıl alıyor? Bu hepsi Cenab-ı Hak telkin ediyor. Kalbine geliyor yani hayvana da dünya maişetini yalnız insan değil hayvan da biliyor. Pekala yaşıyor hepsi de. Hepsinde gözü var, ayağı var, yaşıyor. Bu kadar gidiyor. Eğer insanda da eğer insanda da yalnız bu ise dünyaya gelmiş, yesin, içsin, otursun, girsin, bu ise bir insanla bir hayvanın ne farkı kalıyor? Halbuki وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ Cenab-ı Hak Beni Adem'i mükerrem kılmış. Beni Adem için ahiret, cennet, rızayı ilahi vaat etmiş. E bu nimetlere varmak için de aklını sarf etmek, bu kainatı kim halk etmiş, bunu kim vermiş? O merkebin bir aklında perde olmuştur da hakikati görmez, zahirini görüyor, işi sebeplerden görüyor, müsebbibül esbabı geri bırakıyor. O gahi poşidesti geh büdride ceb, gah poşidedir, mesturdur onun hakiki zihni, gah de açıktır. Açık olduğu zaman Allah diyor, nimet sıkıntı gittiği zaman kapanıyor da yine kendi işine düşüyor. İşte bu dünya akli şimdi budur diyor. Mevlana diyor ki bu akli bırak da hakiki akli başına al. Evvela akıl başına al ki her şeyi, her şeyin halıkı Allah'tır. Allah verirse kimse almaz, Allah alırsa kimse vermez. E ya bizim kesbimiz nedir? Biz kesbe memuruz. Kesbimizin akibinde Cenab-ı Hakk'ın fiili harekete geliyor ve etmiştir. Akli bifruşu hüner hiret bihir. Bu akli sat da hiret, hüner, mütehayyir olsun ilahide. Bak efendim bu haklı hayvanda da var. Hatta en aşağı olan hayvan ki merkeptir, meşhurdur hamaketle. Yavrusu yere düştükten sonra iki saat sonra o yavru kalkıyor, ağzını açıyor, memesini alıyor ve emiyor.
Nasıl anlıyor bu hayvan? Nasıl emeği nasıl anlıyor? Memeyi nasıl anlıyor? O sütü nasıl alıyor? Bu hepsi Cenab-ı Hak telkin ediyor. Kalbine geliyor yani hayvana da. Dünyanın ayşetini yalnız insan değil hayvan da biliyor. Pekala yaşıyor hepsi de. Hepsinin de gözü var, ayağı var, yaşıyor. Bu kadar gidiyor. Eğer insanda da eğer insanda da yalnız bu ise dünyaya gelmiş, yesin, içsin, otursun, girsin, bu ise bir insanla bir hayvanın ne farkı kalıyor? Halbuki وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ Cenab-ı Hak Beni Adem'i mükerrem kılmış. Beni Adem için ahiret, cennet, rızayı ilahi vaat etmiş. E bu nimetlere varmak için de aklını sarf etmek, bu kainatı kim halk etmiş, bunu kim vermiş? O merkebin bir saat evvel yavrusuna kim bu aklı yetiştirdi? Evet. Çünkü aklı befruşu hüner.